Nalan, Sedat'ın Can'a olan tutkusunu bile bile Sedat'la evlenmek isteyecek. Nalan aslında çocukluğu boyunca annesi Feride'den türlü işkenceler görmüş bir kız. Ama buna rağmen kendisini çok düzgün bir şekilde yetiştirmiş. Özellikle Rafet Nalan'ı çok sevecek ve kendisini gelini olarak değil adeta bir kızıymış gibi görecek. Sedat kendisine bu kadar kötü davranan babasının Nalan'ı nasıl olur da bu kadar sevdiğini anlayamayacak ve bu Nalan ile Sedat'ın arasını açacak. Sedat'ın Can'a takıntısı gitgide artacak. Can'a yüzünden Nalan'la da sorun yaşamaya başlayacak. Nalan'ın oldukça mutsuz bir evliliği olacak ve bir süre sonra Nalan şirkette çalışan bir erkekten etkilenmeye başlayacak ve Sedat'ı onunla aldatmaya başlayacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, Camdaki Kız dizisi gerçek hayatta yaşanmış bir hikayeden uyarlama. Maalesef bu hikaye de acılarla ve mutsuz sonla dolu bir hikaye. Kitap gerçek hayatın yansıması, dizinin de gerçek hayatta olduğu gibi Sedat'ın Can'a takıntısı yüzünden Nalan'ın bir süre sonra Sedat'ı aldatması bekleniyor arkadaşlar. Siz Sedat ve Nalan aşkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları aşağı yorum olarak yazın lütfen. Kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.